Örnek Mahallesi bin üç yüz elli yedinci sokak kaza. Abi daha ambulans gelmedi, bekliyoruz. Çocuk yerde yatıyor. dört beş kişi birden aradık, daha ambulans gelmedi.
Ya dün burada çocuğa araba çarptı. on iki on bir yaşlarında bir çocuğa. Efendim söyleyeyim, biz de ilk müdahale ettik, burada gördük ama çocuk ani arabaların arasından çıktı. Park edilmiş, yola park edilmiş arabaların arasından çıktı. Gelen araç zaten çok hızlı değildi. kırk ile elli ile geliyordu. Anında çocuk çıktı, araç göremedi çocuğu. Efendim söyleyeyim. Lakin burada kaldırım ortasına doğru belediye böldü yolu. Efendim söyleyeyim, kaldırım kapalı olduğundan dolayı çocuklar ve gençler, insanlar yolun ortasından yürüyor. Bu bir sıkıntı. Burada daha önce de oldu. Motora çarpılıyor, şeye çarpılıyor. Çünkü bırakın hep yolun kenarına araçlar park edilmiş. Efendim söyleyeyim, kaldırımı rica ediyoruz ki oradan açsınlar. Çok geniş bir kaldırım var. Herhalde daha çok az olacaktır.